Hi guys, Ceren hocanız geldi. Bugün sizinle 8. sınıf 4. ünite On the Phone ünitesinin konu anlatımına bakacağız. Ondan önce kelimeleri çalışırsan senin için çok iyi olur. Onun linkini de şuraya bırakıyorum. Hadi slaytlara geçelim.
Evet, dördüncü ünitemiz On the Phone, telefonda demekti. Bu ünitemizde gelecek zaman eki olan will'i göreceğiz. Will sözcüğüyle yapacağımız cümlelerin hepsi çok çok kolay. Belki de dil bilgisinde en kolay konulardan biri. Çünkü hiçbir özneye göre değişmiyor will. He will tell you tomorrow. Sana yarın söyleyecek. Ecek, acak eki. Gelecekten bahsederken kullanıyorum will'i. I will go to school by bus tomorrow. Yarın okula otobüsle gideceğim. Konuşma anında gelecekle ilgili bir karar verildiğinde önceden planlanmış ve kesin olan eylemler için bu zaman kullanılmaz. Burada ne demek istiyorum? Konuşma anında karar verdiğim şeylerde kullanıyorum will'i. Yani önceden planladığım, kesin olan eylemlerim için will'i tercih etmiyorum genellikle. Mesela "That book is great." Şu kitap harika dedi bir arkadaşımız. Siz de dediniz ki "Really? I'll read it then." Gerçekten mi? Okuyacağım o zaman. Yani o an karar verdiniz. Kitabı o an gördünüz. Arkadaşınız o an size bu kitabı tavsiye etti ve siz de o an "Ah, o zaman ben de okuyayım" dediniz. Gelecekte olacak olaylar hakkında tahminde bulunma, ümit, endişe etme gibi durumlarda da will'i kullanıyorum. Mesela I'm sure we will win. Eminim kazanacağız. Tahminde bulunuyorum ya da ümit ediyorum, değil mi? Will'in pozitif hali gördüğün gibi hiçbir özneye göre yapısı değişiklik göstermiyor. I, you, we, they, he, she, it, Deniz, Pıtırcık, Ahmet, Veli, Ayşe'den sonra will geliyor ve sonra fiilimin yalın hali, birinci hali geliyor. Deminki örneklerde gördüğün gibi kısaltılıp kesme işareti l, l şeklinde özneye eklenebiliyor.
I'll have 50 cars someday. Bir gün 50 arabam olacak. I hope he'll love her in the end. Mesela bir film izliyorsun. O zaman diyebilirsin bunu. Umarım sonunda, filmin sonunda yani onu sever. Bak sever demişim değil mi? Türkçemize bu şekilde de çevirebiliyoruz. Çünkü o an aklıma gelen, o an konuşmamda gelecek zaman yaptığım bir şey bu. Filmin sonu nedir? Gelecek bir zamandır. Ama umarım sonunda onu sever diyorum. Geniş zamanda kullanıyorum. I guess it will be the same. Sanırım aynı olacak. Sanırım demişim. Gizem thinks she'll pass the exam. Gizem sınavı geçeceğini düşünüyor. Öyle umuyor. Negatifi won't'la yapılıyor. Won't, will not yapısının kısaltılmışıdır. Yine gördüğün gibi hiçbir özneye göre yapısı değişmiyor ve kendinden sonra da fiili yalın haliyle, birinci haliyle alıyor. Örneklerimize bakalım. I won't go there. Oraya gitmeyeceğim. Bak o an karar verdin ya da <clears throat> arkadaşın sana dedi ki şurada şu parti varmış, gelir misin? Sen dedin ki I won't go there. Oraya gitmeyeceğim. Engin won't attend the class, I guess. Engin derse katılmayacak sanırım. I guess demişim, sanırım demişim. O anda söylüyorum bunu çünkü o an Engin yok sınıfta. Ben de diyorum ki sanırım derse katılmayacak. I believe she won't be angry. Bence kızmayacak. Arkadaşın dedi ki anneme böyle böyle bir şey söylemem lazım. Sence kızar mı? Sen de tahminde bulundun. Bence kızmayacak. İnanıyorum ki kızmayacak dedin. Pıtırcık won't eat that fish. Pıtırcık o balığı yemeyecek. Şöyle düşün. Arkadaşın Ayşe Pıtırcık için bir balık getirmiş ve balığı Pıtırcık'ın önüne koyuyor. Sen de diyorsun ki Pıtırcık won't eat that fish. Pıtırcık o balığı yemeyecek çünkü biliyorsun ki Pıtırcık kuru mamaya çok düşkün. Mesela. Şimdi bir de soru formuna bakalım. Bu da çok kolay. Başa will'i getiriyorum. Sonra öznem, sonra fiilim yine yalın halinde, birinci halinde hiçbir özneye göre değiştirmiyorum. Will you come Saturday? Cumartesi gelecek misin? Will Melis say goodbye to us? Melis bize veda edecek mi? Will we go there again? Oraya tekrar gidecek miyiz? Will Alparslan learn English? Alparslan İngilizce öğrenecek mi?
Ve şimdi question words'lerle, yani soru kelimelerimle nasıl yapıyorum görelim. Daha önceki zamanlarda yaptığım gibi soru kelimesini başa alıyorum. Daha sonra will'i, öznemi ve fiilin ilk halini getiriyorum. Yani will'in soru kalıbından tek farkı başa soru kelimesinin gelmesi. Hemen bakalım. Who will you choose? Kimi seçeceksin? Bak, o an sorulmuş bir şey değil mi? Planlı değil. Who will you choose? Kimi seçeceksin? What will they do now? Bak şimdi demişim bir de. Şimdi ne yapacaklar? Çünkü şu anla ilgili konuşuyorsun. Where will she go? Nereye gidecek? When will it begin? Ne zaman başlayacak? Mesela bir tiyatroya gittin. When will it begin? Başlamamış, başlaması geç kaldı. Ne zaman başlayacak diye soruyorsun. Why will you do that? Bunu neden yapacaksın? Arkadaşın sana dedi ki bak kardeşim ben şöyle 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 yapacağım. Şu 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 olacak sonucunda. Sen de anlamaya çalışıyorsun. Why will you do that? Bunu neden yapacaksın? O anda sorduğun bir soru. Şimdi bazı önemli ifadelere bakalım seninle, ünitemizle alakalı. Hang on, hold on, I'll get her ya da him, wait a minute. Hepsi bekleyin demek. Yani hepsinin sonucunda beklemesi gereken biri var telefonun ucunda. Book, reserve, ayırtmak, rezervasyon yaptırmak. Put through, connect, aktarmak, bağlamak. Not available, engaged, busy, unavailable. Meşgul. Bunları ezberlersen işlerin çok kolaylaşacak. Neden biliyor musun? Sınavlarda bir paragraf veriyor ve sorularda o paragraftaki kelimenin eş anlamlısıyla sana soruyu soruyor. Sen de diyorsun ki Allah Allah, sorudaki bu kelime paragrafta geçmiyor. Halbuki bunları bilirsen, o kelimelerin eş anlamlı olduklarını bilirsen tık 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 yapacaksın bütün soruları. Geçelim diğerlerine. Keep in touch, communicate with, contact with, get in touch. Hepsi iletişim kurmak demek. Pick up the phone, answer the phone. Yani telefona cevap vermek. Pick up bir şeyi yerinden almaktı değil mi?
How is it going? What's up? How are the things? Naber? Nasıl gidiyor sözcükleri. Get back, call back, return. Yani geri dönmek. Birinin aramasına geri dönmek. Nasıl kullanırım? I'll call back to you. Size geri döneceğim gibi. How do we speak on the phone? Telefonda nasıl konuşuyoruz? Bunu iki başlığa ayırdım. Şöyle ki, ilk olarak when we called, yani biz aradığımızda, birini aradığımızda. Introduce yourself. Önce kendini tanıtırsın, değil mi? Ceren speaking. It's Ceren speaking. This ya da it is Ceren. It's Ceren calling. Yani ben Ceren. Ceren arıyor. Ask for the person you want to talk. Yani konuşmak istediğin kişiyi istemeye geldi sıra. Nasıl istersin? Is Engin there? Is Engin in? Engin oralarda mı? Could I talk to Engin ya da can I talk to Engin? May I speak to Engin? Engin'le görüşebilir miyim? I need to get through to Engin. Could you put me through to Engin? Bak, get through, put through. Bunların ikisini de kelime çalışmalarımızda inceledik. Get through, ulaşmak demekti. Put through, bağlamak. I need to get through to Engin. Engin'e ulaşmam gerek. Could you put me through to Engin? Beni Engin'e bağlayabilir misiniz? Bağlar mısınız demekti. The person you called is absent. Yani aradığımız kişi yokmuş. O zaman ne diyoruz? I'll call you again. Bak, call again. Yani call back. Sizi tekrar arayacağım. Could you tell him to call me as soon as possible ya da can you tell him to call me as soon as possible? Beni en kısa sürede aramasını söyleyebilir misiniz? As soon as possible, mümkün olan en kısa süre demekti. Can you please tell him that Ceren called? Burada ismini veriyorsun. Kim aradı? Ceren aradı der misiniz? Mesaj bırakıyorsun yani bir nevi. Can I leave a message? Mesaj demişken <laughs> mesaj bırakabilir miyim? Let me tell you my number. Burada da yine bir mesaj bırakıyorsun aslında. Size numaramı vereyim. Yani numaramı vereyim ki Engin geldiğinde beni arasın. Could you tell him that we'll meet in Migros at 5:30 p.m.?
Ona saat 17.30'da Migros'ta buluşacağımızı söyleyebilir misiniz? Yine bir mesaj bıraktım. Peki geçtim ikinci başlığıma. When we are called, yani biz arandığımızda. Answer the phone. Telefona yanıt veriyorum. Karşımdaki kişi kendini tanıttı ya da tanıtmadan önce de söyleyebilirim bunları direkt açtığımda. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? May I help you? Yardımcı olabilir miyim? Who's calling? Kimsiniz? Ask for repetition. Tekrar istemek. Neyin tekrarını? Söylenen şeyin tekrarını anlamamışız. Tekrar istiyoruz. I beg you pardon ya da pardon ya da excuse me. Pardon, affedersiniz. Anlayamadım, tekrar eder misiniz diyorsun yani kibarca. Can you say it slowly? Yavaşça söyleyebilir misin lütfen? Tekrar et yani ama yavaş ol bu sefer. Çok hızlı söyledin, anlayamadım. Say it again please. Repeat it please. Can you repeat that please? Kalıplarının hepsi tekrar edin lütfen demektir. Sorry, what did you say? Pardon, ne dediniz? Tekrar söyleyin lütfen. Put through. Demin ne dedik? Put through, aktarmak, bağlamak demekti. Şimdi karşımdaki dedi ki bana, merhaba ben bilmem ne bilmem ne, şu kişiyle görüşeceğim, lütfen beni bağlayın dedi. Sen de ona dedin ki, don't hang up the phone, I'll put you through. Hang up neydi? Kapatmak. Lütfen telefonu kapatmayın, aktarıyorum, azıcık sabırlı olun. Just a second please, hold on a moment. İkisi de ne demek? Bir saniye lütfen. One moment please, hang on a minute. Bir dakika lütfen. I'll get him. Onu çağırıyorum. Say the person is not available. Yani aradıkları kişinin ulaşılabilir olmadığını söyle, meşgul olduğunu söyle. He is busy now ya da he is busy at the moment. Şu anda meşgul. He isn't available. Uygun değil, müsait değil. Available'ın zıttı neydi? Unavailable'dı. He is unavailable da diyebiliriz. He is out at the moment. Şu anda dışarıda, evde değil yani ya da ofiste değil. I'm afraid he is in the meeting now. Korkarım ki şu anda toplantıda.
I'm sorry, there's no answer. Bu da mesela ofistesiniz, ona aktarmaya çalıştınız telefonu, bağlamaya çalıştınız ama üzgünsünüz çünkü telefonu yanıt vermiyor. Ve bir plus olarak would you like to leave a message? Karşınızdakinden mesaj istiyorsunuz, mesaj bırakmak ister misiniz diyerek. Keep in mind bölümümüz aklında bulunsun. Could you, can you dediğin zaman yapabilir misin diyorsun. Bak you dedin çünkü sen, siz. Can you call him? Onu arayabilir misin? Ama could I, can I, may I dediğin zaman bak I, ben, birinci tekil. Yapabilir miyim diyorsun. Can I call him? Onu arayabilir miyim? Put through ve get through'nun farkını kelime çalışmamda da söylemiştim. Burada başlarda da söyledim. Put through aktarmak, bağlamak, get through ulaşmak demekti. Could you put me through to Engin? Beni Engin'e bağlayabilir misiniz? I should get through to Engin. Engin'e ulaşmalıyım. Pros, advantages. Bunlar artılar, avantajlar demekti. Yani sana useful, yararlı olan şeyleri soruyor demek. Eğer bu kelimeleri görürsen. Ve cons, disadvantages, eksiler, dezavantajlar demekti. Eğer bu kelimeleri görürsen de sana harmful, zararlı olan bir şeyi soruyor demekti. Ve son slaytımız. Bunları da aklında bulunduruyorsun. Cümlelerin önüne koyabilirsin. Hatta arkalarına da koyabilirsin bazen. Zaten slaytlarımız boyunca birkaç tanesi sık sık geçti. I think, bence. I believe, inanıyorum ki. Bunu da bence yerine kullanabilirsin. I hope, umarım. I'm sure, eminim. I'm afraid, korkarım ki, korkarım maalesef. I suppose, sanırım. I guess, tahminimce. I mean, demek istiyorum ki, demek istediğim şu ki dedik. Birkaç tane de örnek verelim hemen. I think you will be very successful in the exam dedim mesela. Bence sınavda çok başarılı olacaksın. İnşallah. <laughs> I love you. I mean, I care about you. Ne dedik? Seni seviyorum. Yani demek istiyorum ki sana çok değer veriyorum demek istedik.
İşte böyle. Umarım On the Phone ünitesinin konuları senin için netleşmiştir. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kal.